Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender Gamer ve bugün sizlerle e, <laughs> kaçıncı bölümü unuttum. Herhalde üçüncü bölümdü. Üçüncü bölümü çekiyoruz Survivor'ın. Uzun bir süredir bakamıyorum kanala. Oh, <laughs> tamam, geri dön. Videodayken hiçbir şey yapmadım. Sadece biraz şey, ee, nerede? Ha, Birchwood topladım. Ve biraz daha odun topladım. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde evi düzenlemeyi düşünüyorum. Ya bazı ek şeyler falan yapmayı düşünüyorum. Ne de olsa bu, bu seride dekorasyona önem vereceğiz. Yani daha çok dekorasyon üzerine olacak bu seri. Bak yine videodayken şey taş toplamayı unuttum ya. Ama videoda değilken. Şimdi şurası boş kaldı öyle. Şurası dolu. İlk başta oyuna şöyle şu etleri pişirerek başlayalım. Oo, bu kadar etimiz nasıl oldu acaba? Şurada. Benim hayır gold'um yok. Şey ısıtacak. Şimdi sekiz tane saniye. Ee, nasıl yapıyorduk ya? Yarısını alma işini bir şekilde yapıyorduk. Ha tamam. Şimdi buraya şu kadar. Şuraya sekiz. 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 E, bunları da ne yapalım? Onlar da artacak artık. Tamam, bunları ısıtarak başlayalım bölüme. Sen direkt şöyle yapabiliyor muyuz? Ah, hepsini atıyor. Öyle de olur. Onları da sonra pişiririm artık.
Şu da pişsin. Şöyle koyalım. Kasmaya başladı ya. En çok tavuğumuz var herhalde. Tamam, onlar orada pişsin. Evet, şimdi bu bölümde dekorasyon yapacağız dedik. Şunlar. Abi şunları atalım. Abi şu muttonları pişirmeyi unuttuk. O da şurada pişsin o arada. Bu muttonlar şey piştiğinde sanırım beş kutu dolduruyordu. Şimdi şuradan bütün tahtaları alalım. Ya direkt evet böyle de alabiliyoruz. Şimdi bütün tahtalarımızı alalım. Ve ayrıca şey, e, çitin yapımı da şöyle değiştirilmiş. Onu bilmiyordum. Öğrendim ama. Nerede? Heh. Şöyle yapılıyormuş arkadaşlar. Ama şuna baksanıza, güzel durmuyor mu ya? Çok güzel duruyor. Aa, çok güzel oldu. Ama şey biraz ışıklandırma bug'ı var. <laughs> Yine şey süre tutmayı unuttum. Ah. Ya bir tane daha yapacağız. Neyse. Veya bunları da nasıl yapalım? Tamam ya, bu da böyle dursun. Tamam. Sonra kendimize ha, baltam varmış. Ve biraz da e, toprağımız bu kadar mı var ya? dört. Ha tamam, varmış burada. Biraz da yemek alıp çıkalım. Ha, şunlar kalmış. Boşa gitti şimdi ya. Ha, şuradan direkt şöyle ısıtırız.
Aa. Tamam. Orada pişer. Yani bir, bir tane artar da neyse. Şimdi güneş ee, batıyor mu? Evet. Tamam. Şuradaki iskelet. Şu oraya nasıl gidelim? Başka bir şey yok herhalde. Ups. Tamam. Büyüksün. Öf. İlla buraya geleceğim değil mi? Aa, tamam, nereden geldi anlaşıldı. Of, kasmaya başladı ya. Tamam, ilk önce şurayı kapatacağız ve niye bu kadar az dört aldım ben? Öf. F P S öldürüyor ya. Tamam neyse. Şuradan kapatalım. Bu bölüm herhalde biraz sıkıcı olacak ya. Güneş batıyor. Elimizdekiler bitene kadar şöyle. Tamam, bitti zaten. Kendime niye kürek almadım ki? Veya shovel, artık ne diyorsanız. Güvenli evimiz. Of, kasıyor ya. Sadece bir tane mi yetiyormuş? İlginç.
Yok, yemekler şurada. Of, kasmasa ya. <laughs> Niye onu yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ee, dört alacaktık. dört ama göremiyorum. Şurada on iki tane var. Şimdi shovel yapacağız. Harcarım, bana ne. Burada niye böyle bir delik var? Ha, mağara. <laughs> Evin dibinde bir tane mağara var, görmüyorum. Veya cave. Dediğim gibi ne diyorsanız. Arkadaşlar ayrıca yakında modlu Survivor'a başlayacağım. Hatta şey bunu çektikten sonra büyüklenirken mod tanıtımlarına başlamak istiyorum. Öyle planlıyorum. Şey, arkada kardeşim oyuncaklarıyla oynuyor da sesi gelirse. Ve tamam, bir altmış dörtlük olsun. Of. Şu anda F P S yirmilerde dolaşıyor ya. Şey, ayrıca arkadaşlar serilerden bahsedelim. Şey, e, serilerden Skyblock, yani sıkıldığımızda oynayacağız. Skyblock. Ondan sonra Solar Survivor bildiğiniz üzere öylesine saçma sapan çekmiştim. Devamı gelmeyecek onun, hatta videoları sileceğim herhalde. Niye yüklediysem onları.
Ayrıca arkadaşlar şey Deniz'de video yüklemeye başlayacak ama onun bilgisayarda bir sorun varmış herhalde. Hangi video programını kullanırsa kullansın şey sesi çıkmıyormuş videoda, o yüzden yani sessiz, müziksiz, e, şey videolar yükleyecek. Umarım sizin için sorun olmaz. Yani müzikli de iyi bence. Şimdi ne yapacağız? İlk önce şunları kıracağız. Ya şey bir tane modun eklediği Red Power'da herhalde Sickle mıydı, Cycle mıydı? Öyle bir alet vardı şey. Bir tane ota tıkladığınızda yakındaki bütün otları kesiyordu ya. O keşke normal Minecraft'ta getirilse. Müthiş bir alet o. Modu Survivor'da o modu kullanacağım. Baya güzel. Şimdi şurayı bir düzleştirelim. Ayrıca bu şey uzun olduğu için biraz daha yani kısa <laughs> saçmalamaya başladım. Sıkıcı olduğu için biraz daha şey yapabilirim. Ne yapabilirim? <laughs> Ha. Ee, tamam. Abim video çekiyor, on dakika geliyor. Arkadaşlar şey benim de acelem var. Hemen <laughs> videoyu kapatmam lazım şansıma. Evet. Ha neyse şey seriler hakkında konuşuyorduk. Mod tanıtımları gelmeye başlayacak. Şu modlar hakkında bir bildi yani bildiğim vardı, yani çok fazla bildiğim şey yok. Mesela bir B F Chicken Gamers'tan Fake Dead kadar bildiğim mo yani yok. Yani bildiğim kadarıyla anlatacağım. Yani bilmiyorsun bu böyle, şu böyle, sen ne biçim kanal şey yapıyorsun falan demeyin. Yani bildiğim kadarıyla anlatacağım. Şu boşlukları en kısa sürede kapatacağım. Acıkmaya başladım. Skinim çok güzel ya. Çok seviyorum.
Şimdi burayı nasıl yapmayı düşünüyorum? Şimdi benim amacım burada başka, e, büyük bir oda olacak ve odanın şu sağ tarafından ve şuradaki sol tarafından iki tane daha oda ayrılacak. Ve şurada onun da başladığı daha küçük kulübe gibi bir şey olacak ve ana giriş buradan olacak. Ama o iki tarafa da arkalarından kapı bağlayacağım. Şuraya da arkadan kapı bağlayacağım.
Ba- babam yemekleri hazırlamış, bekliyor.
Yani öyle bir planım var. Şimdi yavaş yavaş döşemeye başlayalım buraları. Ayrıca arkadaşlar, <laughs> e, şuralarda, e, canavarlar da olmasın diye şey buraları yarım blok yapacağım sonradan. Şimdi şu anda nasıl bir şey yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Yani daha önce planlamadım. Yine de şöyle bir şeyler yapalım. Tam şu sınırdan. <laughs> Geçmişiz çoktan. Neyse oradan da şey başka oda ayrılacaktı ya. O da onun duvarı olur. Şimdi tam doğru gidiyor muyum? Evet. Kendimle bu gurur duydum tam şey gidince. Şey içeriği de bir güzel torçlayacağız. Şimdi şurada inelim. Tamam, yerim kalp için şey yapmaya gerek yok. Şimdi şuradan benim slab çok az var. O zaman o bu yeter de artar. Şimdi tamam. Az ama yine de var zaman. Şimdi şuraları yarım blok böylece. Arkadaşlar, e, şimdi gitmem gerekiyor. Bu biraz kısa olmuş olabilir belki biraz. Yani olmuş olabilir değil. Kısa oldu. Veya şuradan hemen şurayı Ya şimdilik önemli değil ya. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Şöyle videoyu bitirelim. Yok. <laughs> Ya. Ha. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.